Bir saldırı var. Onu açıkça görüyoruz. Dolayısıyla bu da onun bir parçası. Ben geldiğiniz için, hani sabahınızı bize ayırdığınız için bir kere öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii dosyayı size ileteceğiz. Hani ben buradaki e, basın açıklamasını okumayacağım size. Sadece özetleyeceğim. Hani çünkü siz buradaki bilgileri zaten kullanabilirsiniz. Ama şöyle bir süreçten söz etmek mümkün. Ee, Türkiye İnsan Hakları Vakfı e, tam Gezi sürecinin en yoğun saldırılarının yaşandığı dönemde Ankara Merkez e, temsilciliğimiz bizim, yani merkezimiz daha doğrusu, temsilcilik de değil, Ankara Merkez bir denetime uğradı. E, S G K'dan müfettiş geldi ve e, işte çalışanların çalışma durumlarına ilişkin bir değerlendirme yaptı müfettiş. Ee, bizim Ankara'da yarım gün çalışan bir meslektaşımız var. Hani başvuruları değerlendirip yönlendiren, hani uygun hekimlere yönlendiren bir başvuru hekimi. Ee, yarım gün çalışıyor çünkü diğer yarım günde de iş yeri hekimliği yapıyor. Ee, ama S G K müfettişi bu yarım gün çalışmanın eksik bildirim olduğunu, primlerin eksik ödendiğini, tam gün üzerinden prim ödenmesi gerektiğini iddia ederek bir rapor hazırlıyor. Usulsüz işlemden, e, bize ceza bildirimi yapılıyor. Biz bunlar için altı yüz on sekiz bin lira, e, tıbbi tedavi masrafı yapmışız. E, bu şu anlama geliyor, yüz otuz bin lira yaklaşık iki yüz işkence gören ya da yakınının tedavisinin yapılamaması anlamına geliyor. Yani her beş olgudan biri tedavisiz kalacak demektir bu başvurulardan böyle olunca. Bu gerçekten inanılır gibi değil. Çünkü devlet kendi sorumluluğunu zaten yerine getirmezken, zaten işkenceyi engellemezken, işkenceye karşı etkili bir soruşturma sürecini yürütmezken ve cezasızlık hepimizin gördüğü gibi ortadayken, e, üstelik bunlara tedavi hizmeti de sunması gerekir. Ama biz Türkiye İnsan Hakları Vakfı olarak uzun yıllardır bu tedavi hizmetini sunan kurum olarak, e, burada varız. yirmi beşinci yılımız bizim bu ve on beş binin üzerinde işkence görene tedavi sunmuş Türkiye İnsan Hakları Vakfı. Aslında devletin asli sorumluluğunu biz yerine getirmişiz. Hem işkence yapıyor, hem işkence yapılmasını engellemiyor, hem işkencecileri cezasız bırakıyor, hem de işkence görenlerin sağlık hizmetinden yararlanmasına bir olanak sağlamıyor. Deneyimli bir sağlık hizmetine gereksinim var. Özelleşmiş bir sağlık hizmetine gereksinim var işkence görenler için.
Ve dolayısıyla yüz otuz bin lira demek, yani iki yüz işkence görenin sağlık hizmeti alamıyor olması demek, aslında hepimiz için, toplum için çok ciddi bir saldırı niteliği taşıyor. Sözleşme, Avrupa Birliği'nin gene bu alandaki çalışmaları, bunların hepsi yok sayılıyor ve insan hakları örgütlerine yönelik saldırı, e, inanılmaz boyutlara ulaşıyor. Yıllardır böyle, bugün gene, e, devlet eski reflekslerini tekrarlamaktadır. E, ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nı, e, insan hakları mücadelesi yürüttüğü için, insan hakları ihlallerine maruz kalmış insanlara destek olduğu için cezalandırma yolunu seçmektedir. Tabii bunun özellikle Gezi sürecinde gerçekleşmiş olması, Gezi sürecinde bizim hazırlamış olduğumuz ve sizlerle de paylaştığımız raporda da göreceğiniz gibi aslında insan hakları ihlallerinin nasıl bir boyut kazandığını görünür kılmamızla da ilişkisi vardır. Çünkü biz bunu açıkça görünür kıldık. Biz insanların, genç insanların gözlerini kaybettiğini, genç insanların öldüğünü, genç insanların yaralandığını, ağır yaralanmalar sonucu sakatlıklar yaşadıklarını ve bunun yanı sıra çok ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya olduklarını görünür kıldığımız için bu saldırılar var. Tabii bu saldırı yalnızca bize de değil. Bu saldırı aslında bizim kurucu örgütümüz olan İnsan Hakları Derneği'ne yönelik bir saldırı. Bu aynı zamanda gene bizim kurucu örgütlerimizden Türk Tabipleri Birliği'ne yönelik bir saldırı. Çünkü biz bu yola birlikte çıkmıştık. bin dokuz yüz seksenlerin sonlarında başlamıştı. İnsan hakları mücadelesinin o güzel insanları, e, yola çıktılar. Akın abim burada. E, bu mücadele hiç bitmiyor. on iki Mart'tan gelen mücadeleleri biz görüyoruz. E, şimdi tekrar, e, biz biliyoruz ki bu mücadelede hiçbir geri adım atmayacağız. Hani davayla ilgili süreç açısından, bilgiler açısından, rakamlar açısından, e, bütün kayıtlar burada var. Davaya ilişkin bilgiler ayrıntılı olarak mevcut. E, benim söylemek istediklerim bunlar. Kurum temsilcilerimizin ayrıca eklemek istedikleri.
Ee, yani siz zaten hepsini anlattınız, özetlediniz de. Ee, burada diğer kurumlar açısından sadece şunu söylemek, eklemek gerekebilir. Ee, yani hepimiz aynı riskle karşı karşıyayız. Yani İnsan Hakları Derneği, Tabipler Birliği, hani devletin e, soruşturulmasını, kovuşturulmasını sağlamak üzere mücadele eden bütün kurumlar, işte İnsan Hakları Derneği, Tabipler Birliği, e, diğer e, demokratik kitle örgütleri, e, hepsi bu tür e, hukuksuz e, gerek e, para cezaları, gerek e, hapis cezalarıyla e, bu risklerle her zaman e, karşı karşıya. Hani mevcut yasalardaki antidemokratik hükümler ve devletin antidemokratik uygulamaları, e, hak ihlalleriyle e, mücadeleyi e, büyüterek e, baş etmeye çalışmaktan başka ve bunu kamuoyuna e, sizler basın mensupları aracılığıyla e, yansıtmaktan başka şu anda yapabileceğimiz bir şey yok.
De ölen insanlara değil, kırılan seramiklere acımıştı. Kendi değerleri para üzerine olduğu için e, sivil toplum kuruluşlarına da bunu para, en, onun için en büyük ceza paradır. Dolayısıyla hem hareketsiz hale getirmek hem de en değer verdiği e, değer üzerinden saldırmaktadır.
Uzun yıllardır gelen bu ülkede onurlu mücadeleyi sürdüren kurumlara dönük zaten sistematik bir saldırı vardı. Bu ilk karşılaşmaları değil. Ama artık son derece pervasız bir şekilde sağlık hizmetini suç haline getirmek için bir yasa çıkardılar, düzenleme yaptılar. Gönüllü sağlık hizmetlerini suç haline getirdiler. Bu adım bunun kapsamında değil. İktidar herhangi bir şekilde insan haklarına saygı duymadığı gibi artık yaşam hakkına saygı duymadığını da gayet net olarak ortaya koyuyor. Son dönemde Gezi sürecinden bu yana artarak devam eden toplu gösterilere dönük saldırılar, bunun, bunun buradaki ihlallerin yanıtsız kalması, o benim asker, pol, kolluk kuvvetlerine benim askerim tarzındaki yaklaşımları, emri ben verdim deyişi, bu şiddetin artarak devam edeceğini gösteriyor. Bugün Türkiye İnsan Hakları Vakfı gibi on yıllardır artık bu buradaki mücadelenin öncüsü olmuş bir kuruma dönük saldırı, ben bunun görünür kılmasına, görünür olmasına, görünür, görünür kılınmasına izin vermeyeceğim. Ben size boyun eğdireceğim demeye dönük bir çaba. İnsan hakkını, yaşam hakkını savunanlar ise mücadelesine devam ediyorlar. Bu saldırı biz onlara geri adım attırıncaya kadar şiddetlenerek geri devam edeceğe benziyor ki meclisteki e, iş güvenlik paketi adı altındaki diktatörlük yasası da bunun en iyi göstergelerinden bir tanesi. Türkiye Türk Tabipleri Birliği daima bu mücadelenin yanında olmuştur ve olmaya da devam edecektir.
Çok kaygılıyız. İnsan haklarına bu saldırı sadece bugüne değin kazanılmış hak ve özgürlüklere bir saldırı değil. Bizim elde etmek istediğimiz hedeflere de bir saldırıdır. İnsan Hakları Vakfımızın yirmi beşinci yılı, derneğimizin de yirmi dokuzuncu yılı. Temel haklar ve özgürlükler ağır bir saldırı altında. O nedenle İnsan Hakları Vakfımıza yönelik bu psikolojik ve stratejik baskı herkese yönelik bir saldırıdır. O nedenle herkesin bunu ortaklaşa e, geriletmesi ve durdurması gerekir. Çünkü Türkiye bence çok stratejik bir yerde muhalefetsiz bir demokrasi istiyor. Ve yaptıkları bütün hak ve özgürlüklere yönelik saldırıları, düşmanlıkları, ihlalleri Yapıyor ve yapmakla kalmıyor. Aslında çok önemli bir rolü var. Çok önemli bir kavşaktayız. Örneğin dün İstanbul Üniversitesi rektörlüğüne seçilen gerçekten bir bilim insanının bugün o nedenle e, bu oyların ki biz İnsan Hakları Vakfımız gerçekten doksan yılından bu yana e, çok önemli işler yaptı. İşte on beş bin insan işkence ve rehabilitasyonu uğradı. Oysa bu bir hukuk devletinin insanlığa karşı işlememesi bir gereken bir suç. Ama suç işliyor, hem de şimdi bunun tedavisini engellemeye kalkışıyor. Hepimiz buna isyan etmeliyiz.
on iki Mart'tan geliyorum ben. Kontrgerilla'nın işkencehanesinden geliyorum. Hakları Derneği'nin üyesiyim. Bursa İnsan Hakları Derneği'nin kurucu üyelerindenim. seksenli yıllarda Bursa'daydım o zaman. Şimdi ben hep duyuyorum İnsan Hakları Vakfı var, İnsan Hakları Derneği var. Hani bizim solcular böyle hep ayrılırız ya biz. Ben diyorum ki ya bunlar birbirine düştü herhalde. Biri vakıf oldu, biri derneğe bıraktı falan. Sonra şaşırdım. Mekanı görünce şaşırdım zaten. Ben böyle yani tırıvırı bir yerle karşılaşacağım falan. Ofis gibi böyle. Öyle kafamda yani. Kurtuluş'ta bir yer yani. Şaşırdım girince içeriye. E işte Ümit Hanım'la konuştuk ettik falan. Sonra Ümit Hanım beni dolaştırdı. Şunu yapıyoruz, arkadaşları görüyorum, çalışan arkadaşları, doktorları falan, şok oluyorum tabii. C kadarki Faik başka biri, ondan sonraki başka biri ve biliyorum ki ölünceye kadar da böyle gideceğim yani. Ben hala eşim beni uyandırmasa, kırk dokuz yıllık evliyim ben, tek eşliyim. Ee, uyandırmasa beni o kabuslarımdan ölebilirim belki yani. Hala görüyorum kırk üç seneye rağmen. İşte burada ben o gün İnsan Hakları Vakfı'nın işkence gören insanlara neler yaptığını gördüğüm anda ya inanılmaz duygulara kapıldım İnsan Hakları e, Vakfı'na karşı.
Ne kadar o kabusları görmemiz gerekmiyor. Olağanüstü bir ekibimiz var. Genç arkadaşlarımız hepsi umut dolu, heyecanlı ve işlerini gerçekten çok istekle ve umutla yapıyorlar. O yüzden sizi <laughs> olsun.
Ben tedavi oldum ama. on iki Mart iki bin on beşte ben tedavi oldum.
Hı hı.
İşkence mağdurlarına karşı saygı anıtının önündeydik biz.
Hı hı.
on iki Mart saat on ikide benim ruhum tedavi oldu. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Sağ olun.
Gene de gelin dost ortamı hep beraber olalım. Deneyimlerinizden en azından biz öğrenelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, çünkü çok önemli gerçekten. Bir de e, sevgili arkadaşlar şunu söylemeliyim ki Ee, hiç tevazuğa gerek yok. Türkiye İnsan Hakları Vakfı dünyadaki rehabilitasyon merkezleri içinde en deneyimli, birikimi en fazla olan ve bilimsel anlamda da gelişmeleri öncüsü olan bir yapıdır. Tek başına bir insan hakları mücadele kurumu değildir. Evet, çok önemli bir işlevi vardır, doğru. Buradaki herkes politik olarak insan hakları ihlallerine karşı durur. O duruşundan da hiçbir zaman taviz vermez. Ama aynı zamanda bilimsel, nitelikli sağlık hizmeti sunulması için işkence görenlere sürekli araştırma yapar, sürekli çalışır ve bunun sonuçlarını biz dünyada görüyoruz. Bugün hala İstanbul Protokolü diye bir Birleşmiş Milletler belgesi varsa işkencenin etkili soruşturması ve belgelenmesi kılavuzu olarak Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın çok büyük emeği vardır. Bütün bu gördüğünüz yayınlar aslında insanlara hem sağlık konusunda bilgiler vermek, hem onların kendini nasıl koruyacağını ve nasıl onarabileceğini göstermek için vardır. Ve tabii onları onarmak için biz burada varız. Hep beraber birbirimizi onarıyoruz. Dostlukla, dayanışmayla onarıyoruz. Ama aynı zamanda bilimsel nitelikli bir sağlık hizmeti sunarak onarıyoruz. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Biz de onların engellemesini kabul etmiyoruz. Yok hükmünde bir karardır o yüz otuz bin liralık ceza. Zaten bir gerçekliği yoktur. Ne yazık ki aslında hükümetin içgörüsünü kaybettiğinin de ruhsal ekip kusuruma bakmasın, hani böyle bir söz kullandığım için, hükümetin içgörüsünü kaybettiğinin de bir simgesidir. Çünkü zaten yarım gün bir yerde çalışan bir hekimi tam gün çalışıyor gösterebilme ve böyle tam gün prim ödeyebilme olanağımız yoktur. Bunun gerçekliği yok. Hani tamamen emir komuta zinciri altında verilmiş bir cezadır. Ee, biz de bunu yok kabul ediyoruz. Umarım hep beraber yok kabul edilmesi için sizler de bize destek olursunuz. Sormak istedikleriniz varsa, biraz uzun oldu belki ama, ya da katkılarınız varsa arkadaşlar.
Sanatçı olarak çok uzun yıllardır da e, insan hakları aktivisti olarak çalışıyorum aslında. E, ve bu nedenle de aslında hem İnsan Hakları Derneği'nde çok aktif çalıştım ama İnsan Hakları Vakfı elbette ki bizim hep kardeş, yan yana, iç içe olduğumuz e, bir kurum oldu. Ben şey, e, yani bu hani mantıksız, e, kabul edilemez, mutlaka reddedilmesi ve hani yok hükmünde olan bir e, karara yapılacak tek şey olduğunu düşünüyorum ve bu ülkede herkesin böyle düşünmesi gerektiğini de, bunu savunması gerektiğini de söylüyorum aslında. Çünkü eğer insan haklarından her gün söz eden bir toplumsak buna sahip çıkmak da bu ülkede yaşayan her bireyin mutlak surette görevidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu yok hükmünde saydığım gibi büyük bir isyan taşıyorum içimde.
Yani sadece bunları söylemek istiyorum. Çünkü burada çalışan, bu kurumlarda çalışan insanların hem elbette siyasi olarak bir duruşları vardır ama onun ötesinde kendi mesleklerinden, kendi kişisel zamanlarından, kendi sağlıklarından aslında, e, zaman ayırarak buraya nasıl koştuklarını, her şeyden önce buranın geldiğini, insana saygıdan dolayı geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla bunu lütfen yaygınlaştıralım. E, bunu, bu hükmün yok sayılması aslında şu demek oluyor: Biz ülke olarak, biz toplum olarak insan haklarına saygılı olmaya karar vermiş bir toplum olacağız anlamına denk gelir ki bunu çok önemli buluyorum, altını çiziyorum sadece.
Türkiye'de zamana dayanıklı işler yapmak kolay değil. Zamana dayanıklı kurumlar olarak ayakta kalmak kolay değil. Hem İnsan Hakları Vakfı hem İnsan Hakları Derneği bu bakımdan gerçekten çok sıra dışı örnekler. Hem varlıklarıyla zamana dayanıklı oldular, hem yaptıkları işler zamana dayanıklı oldu. Çok kalıcı raporlar, kalıcı çalışmalar, sadece bireyler düzeyinde yaratılan olağanüstü değişiklikler değil işkence tedavileriyle. Aynı zamanda bundan sonra yapılacak işlere ışık tutan, yön gösteren işler yapıldı. Bu uzun yıllar yan yana duran örgütler olarak. Umarız bunu da çözebiliriz birlikte.
Yakın bir çalışmalarımız da var. Biz de kendi çalışmalarımız sırasında şunu özellikle fark ettik. Gezi sürecinden sonra bir içe kapanma ve sivil toplum örgütlerini her şeyin dışında tutma ve aslında kendisini bırakın eleştiren, kendisini övmeyen bütün sivil toplum kuruluşlarını alanların dışına itme çabası var iktidarın. Bunu çok net görebiliyoruz. Bertaraf edebildiğimiz oranda aslında hepimiz kendimizi de kendi kuruluşlarımızda güvene almış olacağız. Öyle düşünüyorum. O yüzden bir arada durabilmeyi becermek gerekiyor. Umarım bu konuda yeterince becerikli olabilir ve bu saldırıyı bertaraf edebiliriz diye düşünüyorum.
İnsan Hakları Girişimi Derneği. Ee, bunun e, Türkiye'deki İnsan Hakları Hareketi e, T V hani defalarca söylendi ama gerçekten öğrendiğimiz bir kurum. E, ben daha sonraki bir jenerasyondan geliyorum. E, gerçekten Türkiye İnsan Hakları Vakfı e, sivil alanda bir e, çok ciddi bir deneyim örneği. E, çok da zor mücadelelerle gerçekten ayakta kaldığına eminim.
E, benim için en endişe veren tarafı e, sivil alanın giderek daraltılmaya çalışılıyor olması e, ve bir tehdit olarak algılanıyor olması. E, hani Türkiye'deki demokrasinin gelişmesine katkı sunabilecek bir olgu olmaktan çok e, bir tehdit, e, hani sanki bu ülkenin bir parçası değilmiş gibi algılanıyor olması çok endişe verici geliyor.
Uluslararası saygınlığı olduğunu biliyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye kararlarının önemli bir kısmında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın raporları zaten e, insanların işkence gördüğünü ortaya koyar. Dolayısıyla biz zaten uluslararası saygınlığı olan bir kurumuz. E, rezil olacaklar düşünsün diyorum ben.